Merhaba arkadaşlar. Güler'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Bugün dana gerdan haşlama yapacağım arkadaşlar. Dana etinden 2 kilo dana gerdan eti almıştım. 4-5 tane bunun içerisine patates doğrayacağım küp küp. 3 tane de kuru soğan kullanacağım arkadaşlar. Bu arada kanalıma destek olan herkese çok teşekkürler ediyorum. Sayfama yeni gelen arkadaşlara da çok teşekkürlerimi gönderiyorum arkadaşlar. Hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok değerli arkadaşlar. Ben yemeğimi yapmaya başlayayım arkadaşlar. Bugün haşlama yapacağım arkadaşlar. 2 kilo gerdan etim var burada. Ben bunu suda beklettim 4-5 saat. Güzelce bir yıkadım. Şu şekilde bembeyaz oldu. Kanı gitti. Şimdi üzeri çıkana kadar tenceremizin su ilave ediyorum. Etimiz de piştiği zaman içerisine patates, soğan ilave edeceğim arkadaşlar. Terbiye yapacağım. Kaynayacak. Suyu tencereye taşmayacak şekilde dolduruyorum. Çünkü et bayağı su çekiyor kaynadıkça. Şimdi ocağımı alıyorum, altını yakıyorum arkadaşlar. Ben ocağımızın altını yakıyorum. Kaynasın. Haşlamamız kaynadıkça üzerinin köpüğünü alacağım. Etimin pişmesine yakında patates, soğan ekleyeceğim arkadaşlar. Terbiyesini yapacağım. Şöyle aspiratörü de açayım. Bu yavaş yavaş kaynasın.
Evet arkadaşlar, haşlamamızın suyunu şöyle süzgeç yardımıyla üzerinde oluşan köpükleri temizliyorum arkadaşlar. Suyu temiz olsun. Böyle süzgeç yardımıyla kepçeyle süzgeçten geçiriyorum ki daha güzel oluyor. Suyu berrak oluyor. Etin kırıntıları gözükmüyor arkadaşlar. Temiz oldu arkadaşlar. Şimdi burada 3 tane soğanım var. 4 tane orta boy patates doğradım. Onları haşlamamızın içerisine ilave ediyorum arkadaşlar. Bu arada ezanımız da okunuyor. Haşlamamızın terbiyesi için 2 kaşık un kullanıyorum arkadaşlar. Bunu suyla sulandıracağım. Haşlamamızın içerisine ilave edeceğim. Çok güzel kıvamı oluyor. İyice ezilene kadar karıştırıyorum. Topakları kalmayacak içinde. Topak kalırsa süzgeç yardımıyla da tencereye ilave edebilirsiniz. Ezilene kadar suyla unu karıştırıyorum bu şekilde. Terbiyemiz hazır.
Evet arkadaşlar, etimizi güzelce bir süzdürdüm. İçindeki kırıntıları aldım görüldüğü gibi. Suyu tertemiz oldu. Şimdi patateslerle soğan pişene kadar haşlamamız kaynayacak. 15-20 dakika daha kaynasın, ben bunun altını kapatacağım. Ben hazırlamış olduğum terbiyeyi içine katıyorum arkadaşlar. Suyu kıvamlı oluyor, güzel oluyor. Şöyle karıştırıyorum. Yarım yemek kaşığına yakın da tuz ilave ediyorum. Tuzu indirmeye yakın yapıyoruz ki eti sertleştirmesin diye. Zaten etler de pişti. Biraz da patatesler pişene kadar kaynayacak arkadaşlar. Haşlamamız çok güzel oldu arkadaşlar. Suyu da kıvamı da harika oldu. 10 dakika daha kaynasın. Ben bunun altını kapatacağım. Servis yapacağım. Haşlamamızın tuzuna bakayım arkadaşlar nasıl. Tuzu da çok güzel olmuş. Tam ayarında, fazla tuzlu değil. Yeterli. Böyle kaynasın. Etler de lokum gibi olmuş. Haşlamamız pişti arkadaşlar. Patatesler de pişmiş. Fazla erimesin. Ben altını kapatayım. Servis yapayım arkadaşlar. Haşlamamızı servis yapayım. Şöyle tabağıma alayım. Etleri de lokum gibi olmuş.
Yemeğimiz yeni piştiği için çok sıcak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bugün de haşlama yaptım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki çekimde Güler'in mutfağında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Selamlar, sevgiler. Yeni sayfama gelen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum destekler için. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.